Merhaba. Biliyorsunuz e, bu kanalı oluştururken ilk seferinde söyledim. Ben bir dizi eleştirmeni olaraktan bu işe kalkışmadım. Sadece mesleği bilen sıradan bir seyirci olarak daha çok da kendi seyrettiğim programları kendi gözümle eleştirerek size nakletmeyi kendime şiar edindim. Ee, tabii gözüm aydın. Nihayet yaz sezonu bitti. Hafta içi başta olmak üzere günler dolu dolu geçiyor. Hafta sonu zor geçiyor. Çünkü gündüz programlarının hiçbirisi yok. Ee, ben dersime de çok iyi çalıştım ha bu sefer. Elimde kağıt kalem. Her yeni başlayan diziyi sizler için bir ilk on on beş dakikasını seyrettim. İlgimi çekenler ve çekmeyenler olarak da Defne'nin gözünde ikiye ayırdım. Ben şeyi sevmiyorum seyirci olarak. Ee, kabadayılık, mafyalık, vurdulu, kırdılı, astılı dizileri sevmiyorum. Pek ilgimi çekmiyor. Çoğu da zaten birbirine benziyor çünkü yaptıkları işin raconu aynı. Sadece raconu kesenlerin yüzü değişiyor. Ee, daha çok daha değişik konularla işin içine girenler benim ilgi alanımı daha çok çekiyor. Dedim ya dersimi çalıştım diye bir liste hazırladım. Önce e, benim listeme göre öyle denk geldi sıralama. Leyla dizisiyle başlamak istiyorum. Leyla'da en çok hoşuma giden Gonca Vuslateri'nin başarısı oldu. Niye? Ee, ben yıllardır bir sürü televizyon programında da söyledim ama maalesef hiç ciddiye alınmadı bu. Ee, bir komedi oyuncusu e, etiketi yapıştırmışlar üstümüze. Ben oyuncuyum. Çok da iyi kötü kalpli insan oynarım. Vermiyorlar kardeşim bana öyle roller. Halbuki oyunculuğumu ben seyircime göstermek isterim, inandırmak isterim. Tabii belki yapım şirketleri de haklı. Yani riske atmak istemiyor. E, seyirci onu öyle kabul etmiş. Şimdi burada olur mu olmaz mı diye düşünüyorlar. Biraz bu işleri de bilmiyorlar. Gonca Vuslateri'nin hatta ilk bölüm seyrettim. Allah Allah, bu kadın Gonca Vuslateri'ye benziyor diye ve Google'a girip araştırdım, hakikaten o.
Bir oyuncu olarak çok büyük bir e, şansı yakalamış ve onu da çok güzel değerlendiriyor. E, konu ilginç. Öyle bir şey çalındı kulağıma. Emin değilim. E, şey bir işte e, Tayland dizisi mi, Çin dizisi mi neyse öyle bir yerden esinlenerek yazılan bir dizi oldu. E, kadro iyi. Öykü güzel gidiyor. E, merakla da takip ediyorum. Tabii herhalde flashbacklerle biz seyircilere anlatacaklar. Yani bu kız çöplükten nasıl aşçı oldu, birileri onun elinden tuttu filan, daha oraları görmedik. Merakla o açıklamaları bekliyorum. Bir sürü şeyin flashbacklerle geriye dönüşleri anlatıldı. Ee, yok o onun çocuğuymuş, o, o filan, yani bir karmaşa bir şeyler var ama bu karmaşayı ve o karmaşanın içinde bu neydi diye düşünmeyi de seyirci olaraktan seviyorum. Onun için Leyla benden iyi puan almıştır. E, gününü de yazdım onun bir yere. Ay ne bileyim, öbür sayfada kalmış. Neyse, gününü biliyorum. Galiba perşembe günleri, tam emin değilim. Her neyse. Bahar geçen sezon başladığında başlangıç e, bayağı dikkat çekiciydi. Hatta ondan kısa bir dönem bahsettim de galiba. Evet, Evgar'a pek o kadar bayılmazdım ama burada rolüne cuk oturmuş. Ee, arada tabii değişiklik olsun diyerekten ilginç sahneler vardı yani. Yani senaryo gereği olan şeyler bunlar. Ee, ilk ikinci sezon başladı. Birinci bölümü kaçırdım, Allah'tan çok fazla tekrar yapıyorlar. Tekrar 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 dinledim. Şimdi e, son bölümde biraz daha tekrar rayına oturdu gibi geldi. O da salı günleri. Nasıl dersimi çalışmışım değil mi? O da listede. Bir Gece Masalını sevmedim ben. Kastı sevmedim. Ee, öykü ilerlemiyor gibi geldi bana. İlk iki bölüme baktım ama takip etmiyorum. Yani o gün ne gün yayınlanıyor onu bilmiyorum. Hiç onu benden beklemeyin. Yalana hiç bakmadım. Siyah Kalp'i sevdim. Ee, orada da yine e, kastın iyiliği. Zaten bir dizinin tutmasında her zaman söylerim ya, önce senaryo sonra kast seçimi ondan sonra reji gelir diyerekten. Ee, o da yerine cuk oturdu. Ee, mafya o onu kesti, bu bunu tehdit etti filan olmadan başka bir sistem içerisinde bir öykü anlatılıyor. E, o da bendenizin ilgisini çekiyor.
Ayaz'ın Sonu Güneş. Adı bile faul benim için, hiç bakmadım. Kötü Kan, e, onun içinde biraz da bu mafyavari bir şeyler var. E, takip ediyor muyum? Konu nedir diye sorsanız o da yok bende. E, Deha enteresan başladı ama tahmin ettiğim şekilde gitmiyor. Yani e, tamam, örgüyü anlıyorum. Bir de Aras Bulut İynemli biraz bence o dizide sırıttı. Yani o intikam almak isteyen e, adam tipine benim gözümde pek oturmadı. Yani o bir, öyle bir geçer ki zamanki de devamlı ağlayan o çocuktan bugünlere gelmesi onun için başarı kabul de. Yani deli gibi takip ediyor muyum? Hayır. Bakıyor muyum? Yakalarsam evet. Ve ve tabii favorilerim devremde. Cuma günleri Kızılcık Şerbeti, pazartesi günleri Kızıl Goncalar. Kızıl Goncalar bir kere hakikaten heyecanla beklediğim, pazartesi bütün randevularımı iptal ettiğim, dizi manyağı seyirciler gibi televizyon başında devamlı seyrettiğim bir dizi ve her geçen günde kendi içinde ivmesini arttırıyor. Heyecan unsurunu devamlı yukarıda tutuyor. Bir acaba zinciri ve bir sonraki bölümü bekleme merakını seyircide uyandırıyor. Yani hep de dedim ya, başından beri zaten çok doğru e, yazılmış bir dizi. E, ve bu şekilde de devam edeceğini tahmin ediyorum. Tabii ne olur sonuçta kimin zaferi olur ama e, Cüneyt'in babasının e, mağlup olacağını tahmin ediyorum. Biraz da istiyorum. Kızılcık Şerbeti aslında birazcık uzadı. Yani bu tutan bütün dizilerin Türk televizyonlarındaki kaderi bu. Ee, biliyorsunuz Aşk-ı Memnu şu kadar bir kitaptır, böyle bir dizi oldu. Efendim Yaprak Dökümü şöyle bir kitaptır, böyle bir dizi oldu. Aslıyla alakası olmayan eklemeler yapıldı. Kızılcık Şerbeti'nin de gidişatı sanki bana birazcık onu hatırlatıyor. Herhalde onu da bir yolunu, yöntemini bulacaklardır. E, bugün biz bu çekimi bir pazartesi günü yapıyoruz. Yani işim bitse, eve gitsem de kahvemi yapıp Kızıl Goncalarımı seyretsem. Hoşça kalın.